Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar. Kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün yanımda Ceren var. Şimdi onunla birlikte oyun oynayacağız. Hadi başlayalım. Ne oynayalım? Ee, e, yakalambaç, saklambaç.
Evet.
Evet. Yakalıyorum, yakalıyorum. Ve evet.
Arkadaşlar bugün çok yorucu olduğu için bence saklambaç oynayalım. Evet.
Ebelerim. Diyelim.
Sen bilirsin.
Ebeyim. Ee, yirmiye kadar sayıyorum.
Tamam. Tamam.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Açtım gözlerimi. Şimdi arkadaşlar yere benimle. Arkadaşımız Duru nereye saklandı acaba? Onu bulacağız. Gelin. O tarafa gitmişti. Kesin. Evet. Burada duruyoruz iki dakikacık. Ee, tekrar oraya gidiyoruz. Çünkü çok meraklıyım. Heyecanlıyım. Oradan gelecek diye çok korkuyorum. Onun yüzünden. Şimdi buraya bakıyorum. Arkadaşım Duru burada. O burada yok arkadaşım Duru. Benimle gelin. Arkadaşımız Duru kesin o taraftadır. Duydunuz. Arkadaşlar ebeledi. Ve oyunu e, kaybettim ben. O kazandı Duru.
E neden ben bu kadar sakarım? Hep düşüyorum.
Evet.
Arkadaşlar bu, bu videoda burada sona ersin. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz.